Arkadaşlar selamlar. Yepyeni bir haftaya başladık. Hatta haftanın 3. günü ortasındayız.
Ortasındayız.
Çarşamba günü. Ne tanıtalım? Bir Maybach'ın şeffaf ultra parlak Pro 100 serisiyle kaplanmasıyla başlayalım. Araç detaylı şekilde yıkandı, başlandı. Elimizde neler var? Bir S63'ümüz var. Yakışıklı mı? Yakışıklı. Nardo gri mi? Nardo gri. Bunu da 3M'in Pro Mat 200 ile kaplayacağız. Müşterilerimiz genellikle araçlarımız sökülmesin, aman bir yerine dokunmayın dediği zaman biz bunu bazen kabul etmiyoruz. 182 kilometredeki araç ister istemez gümrük sahasında beklemiş, galerinin önünde beklemiş. Ne olmuş Musa'cığım?
Yıpranmış,
Tozlar, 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 tozlar ister istemez kötü bir hal almış. Bunu şu anda Kaan ustamız alacak, yıkayacak, temizleyecek. İkisi bir arada yapacak, pastası, cilası, temizliği, pırıl pırıl onlar alacak.
çizik gidermesi.
Sonrasında biz bunu matlaştıracağız. Arabayı detaylı şekilde kaplayacağız. Şimdi dışarıdan bazı araçlar geliyor. Biz o araçları görüyoruz. Kaplanıyor, evet. Body'yi kaplıyorlar bir fiyata. Geri kalanı kaplamıyorlar. Mesela Maybach'larda çok gördük. Arabayı diyor kaplattım Mustafa Bey diyor 100 liraya diyor, sen de 250 dedin diyor, şöyle böyle. Şu siyah görmüş olduğun her şey kaplanıyor. Sonrasını kaplayan yok. Krom yok, çıta yok, kapak yok, içi yok, ekran yok, difüzör yok, ayna yok, eşik yok.
Detay yok.
Onu ben de kaplarım. 2 saatte biter zaten.
Yani hizmet yok.
Ne kadar para o kadar köfte dedikleri bazen sistem oluyor arkadaşlar. O yüzden araçlar zaten pahalı. Yaptığımız iş zaten riskli. Bu araba 1 milyon euro. Alıyorsun arabaya 5 sene, 7 sene, 10 sene garanti veriyorsun. Tabii ki arabası da mesela atıyorum şu yazı düştü. Yazıyı hadi parayla aldık. Bulduk, getirdik, mahcup olduk falan. Birçok sorun. O yüzden işimizi yaparken elimizden geldiğince maksimum güvenlikli ve riskli azaltarak yapıyoruz. Ama dört dörtlük yapıyoruz demiyoruz. Dört dörtlük bir kul değiliz.
4-3, 4-3.7.
Hepimizin hataları olabiliyor değil mi Kaan'cığım? Neler gördün neler. Sen eski ustalardansın, kaşarlardansın diyecektim.
Evet. Aynen abi, biraz kaşarız.
Mesela burada bir kaşar ustamız vardı. Salih.
Kendisi kaçtı abi şu an. Tam kaşar olduğu için kaçtı.
Askeri kaşar.
Kaçtı mı?
Aynen.
Evet, tam kaşar doğru.
Tam kaşar abi.
Küflenmiş hatta.
Biraz öyle.
Nelerdir neler. Bakalım senden ricam Musa'cığım, şimdi Kaan Usta Maybach'a götürüyor. Sen bunu detaylı şöyle bir yıkanmasını falan şöyle pırıl pırıl alırsın. Yazı şablonlarını Mehmet Usta'ya aldıralım. Sonrasında başlayalım.
Aynen.
Tombul'la beraber anlatırız. Gönül ister ki arabayı Brabus yapalım. Sevgili Aykut Karan'la beraber. Kitimiz de var. Standart yukarıda duruyor.
Müşteri mi
Çok iyi olur.
Jantlar.
istemedi?
Heh?
Müşteri mi istemedi?
Henüz düşünüyor.
Ama olursa fena olur.
Üf. Bir tanecik olur.
63 yani.
Yorumlara yazın arkadaşlar.
Ha.
Şuraya bırakıyoruz.
Bu arada Inter Hakan Çalhanoğlu. Teşekkür ederiz.
Forza Inter.
Forza Inter.
Bir şey değil. Bir Inter mi Barcelona mı beraber.
Barcelona.
Tamam baba.
Yener.
Tamam. C'yi bas.
Mesela bu dünyada çok şeyi tahmin edebilirim. Salih'le Musa'yı tahmin edemem mesela.
Buyur.
Yani orada hislerim çalışmıyor yani. Çakralarım kapanıyor.
Onu kimse tahmin edemez. Kaçta girdi babacım dükkana?
He? Vallahi tahmin edemem.
Kaçta girdi dükkana bugün?
Yani bugün kıyak yaptılar.
Paşam.
Hanım aynı saatte geldiler 11.40 gibi falan. Siz de bugün fena değildiniz.
Biz de 10 dakika geç kaldık.
Yeni ekürüm. Yeni ekürümle hayırlı akşamlar. Sizlere hayırlı pazarlar arkadaşlar.
Hayırlı mesailer.
Batuhan Bey, size de kolay gelsin kardeşim. Ben yokken sanırım pek bir şey anlatmamışsınız kameralara. Bu yüzden cumartesi günü akşam saat 9.
Akşam saat 9. Neler yaptınız bu hafta ben yokken? Range Rover, Range Rover, Range Rover.
Range Rover, Range Rover, Range Rover. O kadar.
Game over, game over.
Game over.
Bir araç söktünüz.
Araç söktük, topladık. Salo'ya buradan selamlar.
Salaya buradan selamlar.
Gelince izler.
İzleyemeyecek ama aynen öyle.
Gelince izler.
Askere yolladık onu da. İşte Range Rover, Range Rover. Tombulumuz bir araba söktü. Instagram'da atarlı tutarlı konuşuyordun ben yokken.
Ben mi?
Kim? Siz. Yo.
Kırmızı Ferrari vardı. Kırmızı Ferrari F8 bir turbito vardı.
Yiğitur Bito.
Onu kırmızı yapmışlar. Şimdi onu da şeffafa çevireceğiz.
Bir günlük arayla diyorsun.
Aynen. Araba 12 saat falan durmuş kapla kırmızı.
İşte aradığımız güzel içerikler.
Story bile atsak 24 saat duruyor.
<laughs> Doğru söylüyor, o da güzel. Neyse, hayırlısı. Her şey olabilir. Bu bir işçilik, bu bir vizyon, bu bir misyon, bu bir esnafçılık, bu böyle sabahtan akşama kadar konuşsam bu işin sonu yok.
Evet.
O yüzden bizim de başımıza gelebilir, bir başka firmanın da başına gelir, bir başkasına da gelir. Herkesin başına gelebilir.
İnsanız abi sonuçta.
Psikolojik bir iş yapıyoruz. Memnun etme konusunda bizim de sıkıntılarımız bazen oluyor. Minicik, minicik bir şeyden bazen müşteri nem kapıyor, onu anlatabiliyorsunuz. Arkadaşınız oluyor, arkadaşınız size trip atıyor. Pahalı kapladınız diyor. Yok şurada şu fiyat, yok burada bu fiyat. Biri ucuz kaplıyor. Ucuz kapladığı zaman hiçbir zaman ileriye gidemiyor. Çünkü ucuz etin yahnisi olmuyor.
Ucuz etin yahnisi yalan.
Riskli arabalar yapıyoruz. Hepsi birbirinin bambaşka ve bambaşka level'dayız. Çünkü önceden sizler çocukken işte 320, 520, E90, E92, M3 falan böyle iki kapı kolu söküp, 4 tane kapı kolu söküp araç yapıyorduk.
Çok küçükken.
Lan şimdi arabalar geliyor, giriş çıkış. Allah aşkına şunu yapan mühendis bizi hiç düşünmüyor mu yani? Buralara gir, buralara çık, araya gel. Bak bu arabayı da biz söktük. Bu arabanın da burasında iki tane karşılıklı çizik vardı mesela yaparken gördük. İşte ne bileyim şurasından boyası geldi arabanın. Gelebilir, bu Ferrari olabiliyor.
Olabiliyor abi, kul yapısı.
Daha neler neler olabilir. O yüzden böyle gelen şeylere çok şaşırmayın. Biz de şaşırttığımız olmuştur.
Tabii abi. Aynen.
Ama bu ikili ilişki, müşteri ilişkisi, göğsünde yumuşatma, pası alma, sektirme. Ya ama bu biraz daha böyle esnafçılık çok garip bir şey.
Evet.
O yüzden daha neler göreceksin neler.
Bizimki biraz holdingçilik gibi.
Allah uzun ömür versin de inşallah.
İnşallah abi.
Şimdi arkadaşlar S63'ümüzü kapladık.
Nasip kısmet.
Arabayı Mat Pro 200 serisi 3M'le kapladık.
Evet.
Araç gayet güzel ve şık oldu. Zaten sporda oldukça spor oldu. Maybach'ımız bitmiş ben yokken. Gençlerin herkesin eline sağlık. Bir yandan da burada Galatasaray maçı, Trabzon maçı var. Onu izliyorum. Bir de ona koşup gelip bakıyorum bak şimdi. <laughs> Hala aynı devam edebiliriz. Tombul, sen hangi takımlıydın?
Ben Galatasaraylıyım abi.
Vay koçum benim. Şimdi bu canavarın arkadaşlar zaten detaylarını bilenler bilir. S63'leri zamanında işte performans paketleri falan bastığı zaman yazılım onlar it gibi gidiyordu.
İyi performans. Aynen, Brabus falan. Şimdi bunlar...
İt gibi gidiyor niyeyse hep it gibi gidiyor derler Tombul.
Abi itler de hızlı gidiyor o zaman.
O zaman şey diyeceğiz. Daha hızlı çıta gibi diyeceğiz. Daha kibar oluyor.
Çıta gibi. Evet.
Çıta gibi değil mi?
Beytepe'deyiz. Çıta gibi gidiyor şu an.
He.
Araçlar.
<laughs> Sana da çok yakıştı çita gibi. Şimdi bu arabada söylemek istediğim pek bir şey olduğunu sanmıyorum. Zaten o araç S'e benzeyen, şasesi aynı olmayan, frenleri seramik olan, dursun diye yapılmış.
S'e benzeyen ama içinde garip bir araba abi.
İki depo kapağı olup birisinin elektrikli olmasından dolayı beslenen ki bu Ferrari de ona keza öyle.
Çok garip bir araba. Aynı mantık abi zaten. Hem elektrik hem benzin.
Ama günün sonunda 0-100'ü benim Hyundai'den daha yüksek olan, bak parametrede ben de ona bakıyorum, ben oradan besleniyorum.
Yavaş. Evet.
Bir S63'te beraberiz. Makam, spor, hızlı mı hızlı.
Hızlı.
Ya konfor desen zaten çılgındır. Musa içi inanılmaz güzel. Şu kırmızı karbonlu falan harika. Şuna bakar mısın? Anlat bakalım içinde ne sallayacaksın?
İçinde mi? Abi içi zaten anlatılmaz, yaşanır bunun. Maybach'tan daha farklı zaten bu arabanın içi. Orta bölüm arkası Maybach daha farklı bunun. Maybach daha uzun, 15 santim kadar.
Onu biz biliyoruz oğlum, Maybach'la alakalı bir şey anlatma.
Arka kapı içleri.
Doğan Kabak'ı, Doğan abini hiç mi izlemedin?
Yo, izledim abi.
Ne izledin? Ne anlattı?
Abi zaten hani klasik kırmızı karbonlar falan.
İzledim.
Formula 1'e atıf. Formula 1'e atıf <laughs> gönderiyor.
Şurada Edition One.
Edition var. Evet. Bu da ilk <laughs>
Edition var değil oğlum. Edition One lan. <laughs> Var.
dilim dönmüyor. <laughs>
Akşam mesai.
Bu yeni gelen elektriklerde var abi genelde Edition var.
<laughs>
One.
Var. Edition var. Bundan sonra Edition'a bir oy verin arkada var. He?
EQS'lerde de var yani.
Var.
C63'te de var. E63'te de, E53'te de var yeni kasa.
Edition'lar var. Bak müzik sistemi.
Müzik sistemi.
Koltuklar zaten gördüğün üzere. Ne diye geçiyor bu koltuklar?
Anlatılmaz. Onu bilmiyorum.
Ya sen nasıl bir video izledin?
<laughs> Burmaster ses sistemimiz var abi.
Gel yaklaş bak şurada. Şöyle bir bak. Şöyle koltuklara bir bak, aklından bir geçir bakalım.
Ha, AMG koltuklarımız var. Ama Maybach'a da çok benziyor abi.
Ama başka bir şey daha var.
Ne var abi?
Orada yazıyor ya.
AMG koltuk. Edition One koltuk. Ne var abi?
<laughs>
Belge Comfort'muş.
Öyle bana dedi. Ne soruyorsa sor, hepsine hazırım dedi. Müzik sistemi ne?
Burmaster abi. 8+1.
Artı bir teras <laughs> mangal.
8+1. <laughs> Öyle diyorlar ama abi.
Ama bunun çalışma sistemini biliyorsun değil mi? Şöyle.
Dönerek çıkıyor abi böyle. Gece yolculuğu çok keyifli olur.
Musa çalıştırdı mı bunun dönerisini?
Scania gibi çalışıyor bu. Sesi.
Ekranı istediğin zaman kapatabiliyorsun, açabiliyorsun.
Bayağı teknolojik bir araba.
Her şey var arabada.
Ya sen hiçbir şey ezberlememişsin. Bak sürüş modları burada. Şu S'i anladık.
Evet abi. S Sport.
S Sport.
Sport Plus artı Allahu Ekber.
Evet, A Sport Plus.
<laughs> Allahu Ekber paket.
Geldik. E L.
Elektrik performans.
Evet, B.
Elektriğin en şeyi bu olur. O B'yi bilmiyorum abi ya.
Brabus.
Brabus bu. O ne abi? O şey. Nvidia Dual.
Individual. Bu. Onu bilirsin.
O da karkış modu abi ya.
Kalkış budur.
Snow modu.
C.
G ne? G pop. G.
Kaput.
Ha, konfor modu. G dedi sandım abi.
Peki buradakiler?
Abi oradakiler de egzozu açıp kapatıyor. Süspansiyonu ayarlıyor. Direksiyonu ayarlıyor.
Önceden AMG'ler varken AMG'ler inanılmaz böyle patır patır patlıyordu ya.
Evet.
Çatır patır. Bunlar artık böyle gerçekten geçen gün de sevgili Batuhan araba aldı.
Bu arada
C63S güle güle kullansın. Yiğit abisi kıyamadı yine ona babasıyla. Ailenin küçük çocuğu. O da C63S aldı. Onda da egzoz sesi sorunu var. Çünkü her yeri kapalı.
çok az çıkıyor.
Bugüne evet, bugüne bir tık daha iyi.
Emisyonlardan dolayı abi.
Bunun bir önceki kasası yırtılıyordu.
Ve bu arada abi bunların turboları elektrikli artık. W223'te elektrikli turboya geçtiler. Bu bir anda basıyor turboyu. Hani öyle gaza bastı mı turbo gecikmesi falan, turbo lag olmuyor.
Tabii canım.
Artık bir anda geliyor.
Benim Subaru'm vardı.
Ve tam V'nin içinde.
GT30 turbosu vardı. 4500'e falan anca gelir.
Anca.
Dobak, şanzıman, çift wastegate, blow off falan. Pe, gençliğe bak. Bu Mercedes'lerin bak burada Alexander Oberin abimiz imzayı atmış.
Evet, o yapmış.
Bu araba tabii Salih abinin olsaydı arkadaşım derdi, hava atardı.
Oradan da buna selam.
Şimdi yanıyor arabamız. Arkadaşlar zaten arabayı Allah nasıl kapattım. Buradan da New Car'a selam olsun. Şuradan tutturuyorum. Bir maç kaç kaç bir bak da gel hadi.
İdareten. Tabii bakayım abi.
Biraz yorulsun da en azından şey olsun. Bak şimdi. 2 mi olmuş?
2-0.
Var mı?
<laughs> Hadi. Şimdi daha eğlenceli anlatabiliriz.
Evet.
Arabamızın arkadaşlar rengi zaten gerçekten şık ve zarifti. Şuradan bakmış olduğunuz üzere.
Biz daha da sert yaptık abi rengi.
Araç güzel mi oldu? Oldu. Matlaşma artık moda. Arkası, ekranı, içi, içinin bütün her yeri kaplandı. Allah'ım Allah'ım birçok yeri müşteri kaplıyoruz, kaplıyoruz, kaplıyoruz da biz nasıl kaplıyoruz bir sorsan her yeri dijital yaz.
Kapı kolları, kapı eşikleri, ekranlar en ince yerine kadar abi. Evet, çok zor, riskli.
Çok zor. Stopları, arka krom çıtaları, şu çıtalar, bu çıtalar, o çıtalar, bu çıtalar. Uf, kapla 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 bitmedi. Biter mi?
Yani en ince yerine kadar kapladık, en ince yerine kadar koruma altında araba.
Ve arabanın böyle bak şuradaki bizim kaplamacılara da selam olsun. Şura var ya şura. Şuraya her zaman sıkıntıdır bak. Şunlar, şu yazıları söküp bunu yapıştırmak başımıza gelmedi mi? Düştü mü? Düştü. Oo tombulu.
Kaybolur.
Daha sen daha Cinali'yi çizmezken biz yazı düşürüyorduk tombul.
Zaten küçücük yazılı. Ben de şimdi yani düşürmem inşallah da o yaşa geldim herhalde. Değil mi abi?
Sen daha dur daha dur. Sen bir çöp variline gidiyorsun, bir içerideki su sebiline gidiyorsun, bir aşağı iniyorsun, bir paspas alıyorsun. Ama kapı eşiklerindesin.
Daha çırağız abi.
Helal olsun.
Evet, daha depolar, kapı <laughs> eşikleri.
Bu arabanın Newton'u kaçtı?
1430 Nm tork var. Ama elektrikle beraber.
Nasıl ezberledin? Ha.
Elektriksiz de 1000.
Beygiri 30 mu 8 mi?
808. 808 ya.
Bak.
Evet abi. 802.
Bak.
Bakalım abi 802 evet.
Bak kaç tane çıktı.
Eminim ben. Ya düşsün ya. Bu düşmese ben mi düşeceğim? 802'ymiş.
<laughs> 808 lira çıktı.
Doğru bilgi. Abi aklıma 808 geliyor, bilmiyorum.
2.8. Neyse arkadaşlar şöyle, zaten bu arabayı sabahtan akşama kadar anlatsak da bizim anlattığımızdan bir şey anlamayacaksınız. Çünkü arabanın teknik bilgilerini çok fazla bilmiyoruz, gezmiyoruz, tozmuyoruz, gazlamıyoruz, sesini alamıyoruz.
Evet.
Musa'nın güzel, şimdi Musa'dan bir şey isteyeceğim. Güzel şekilde arabayı çekersen mutlu oluruz arkadaşım.
Çekecek.
He?
Evet, karanlıkta çek. Arabamızı 3M'in Pro 200 mat serisiyle kapladık. Sevgili renkli garaja selam olsun. Aynaları, badisi, farları, bu alttakiler, kromlar, çıtalar, atlar. Bir müşterinin memnun olabileceği en iyi şekilde kaplamaya da devam ettik. Hatta bugün Baran'ın arabasını videosunu attık. Geçen hafta attığımızın reels'ini attık. O da güzel, eğlenceli oldu. Müşterilerimiz de güzel tepkiler verdi. İşimiz zaten korumak, işimiz kaplamak, işimiz işte cam filmi yapmak, 3M'in cam filmleri, boya koruma, bir arabayı baştan aşağı yapma, başka bir yerde kaplanını yapma, bizim hatalarımız falan böyle gitti.
Boya koruma. Detailing.
Önümüzdeki 15 gün içinde de inşallah bu arabayı komple Novitec yapacağız. Jantlar hariç, daha jantlara karar vermedik. Bu aracı yaptığımız zaman hem sizlerle performansını paylaşırız, hem gezeriz, hem dolaşırız.
Gezeriz. Güzel olur abi.
O kadar şeyimiz var, kredimiz var, evet.
Kredimiz var mı o kadar?
O yüzden içerideki Range Rover'ların neyini anlatayım, 3M bir tane şey yapacağız.
Güzel.
Kendi arabamı yıkama videosu çekmek istiyorum. Nasıl araç yıkanır? Kaplama araç özellikle. Onunla alakalı ufak bir sizlere arkadaşlar video çekelim diyoruz. Ostim'i çekelim diyoruz. Eğer Galatasaray'la alakalı bir video bekleyenler de vardır. Taraftarcılık yapmıyoruz ama biz tutuyoruz mu tutuyoruz işte.
Evet, tutuyoruz.
Ona da böyle anısı olsun. Yıllar sonra inşallah ömrümüz yeter de görürsek torun tombalak bizler de vay be 2025'te şampiyon olmuştuk da biz böyle bir araba yapmıştık falan.
Ömür çabuk geçmiş.
He. He?
Ömür çabuk geçmiş. 50 sene sonra.
Vallahi tombulum senin yaşında olduğum günü dünden daha hızlı hatırlamama rağmen kendi oğlum senin yaşında olunca vay be diyorum, yaradan bana neler verdi.
Zaman çok hızlı geçiyor abi.
Herkesin ömrü güzel, huzurlu, mutlu, sağlıklı, sevdikleriyle helalinden geçsin.
İnşallah.
Kalbini bozmadan, Allah var gam yok, bekleyeceksin.
Amin. Amin.
O ne isterse olur. Yedi cihan bir araya gelse de senin önün kapanmaz. Yedi cihan bir araya gelip, yedi cihan bir araya gelip istediğin hiçbir şeyi alamazsın Rabbimden izin alamayınca.
Rabbim önümüzü açsın yeter.
O yüzden çok fazla da anlam yüklemeden, çok fazla da ihtirasa düşmeden, çünkü ihtiyaçlardan sonra ihtiraslar başlar.
Evet.
Birçok hayalini gerçekleştirdiğim her şey hemen hemen %90'larda hayatımda oldu. %10'luk bir kısım kaldı. Yani %90 yaşadığım nefisimle alakalı birçok şeyi gördüm. İşte para kazanmak, başarı, arabaya binmek, hızlı kullanmak, sert kullanmak, atarlar, tutarlar falan. Şimdi önceden rekabet vardı, atıp tutuyorduk, konuşuyorduk. İşte sevgili Profolyo Mehmet vardı, ona da selam olsun. O bir araba kaplıyordu, biz bir araba kaplıyorduk. Biz buradaki kaplamacı iş yeriydi Evren. Onlar bir Swarovski yaptı, biz bir Swarovski yaptık, Musa bilir. Ya bir orada bir şey var. Şimdi artık cılkı çıktı, heyecan yok. Önümüzden geçen herkes malzeme satıyor. Herkes ben iyiyim diyor.
Herkes kaplamacı olmuş.
Hiç kimse ben yoğurdum ekşi demiyor. Ben diyemem ki biz arabayı kesmedik, yırtmadık, kırmadık, dökmedik, memnun etmedik, küstürmedik, neler neler. Yaşanan şeyler, personeller, sıkıntılar, gelenler, gidenler. Maalesef ki yaşanan, yani her şeyi açıp da sizinle konuşamıyorum. O da bize yakışmaz. O yüzden olan var olan her şeyi sizlerle beraber anlatmak isterim. Abi kardeş bugün gelen ziyaretçiler falan oldu. Ama ve lakin hayat çok hızlı gelip geçiyor. Artık böyle Bir şey sahibi olmak için çok yorulmak istemiyorum. Sahibi zaten olamadığımız bir hayatı yaşıyoruz.
Evet.
Elimizden geldiğince mutlu, huzurlu, sağlıklı. Bak evim 3 dakika, 4 dakika, 5 dakika evime gideyim. Çoluğuma çocuğuma takılayım.
Daha güzel bir hayat olamaz abi.
Sizlerle bak mesai yapıyoruz. Ne güzel herkesin Musa'nın arabası oldu, Salih'in oldu, sevgili Mehmet eşinden ne güzel araba aldı. Hayırlı olsun. Batu'nun arabayı değiştirdik, Enes'in arabayı değiştirdik. Diğer Enes'e araba almak istiyoruz. Kaan arabasından memnun. Fatih arabasını değiştirdi. Serdar abini değiştirdi. Ben Hyundai'imle mutluyum.
Devam.
Elhamdülillah bir çatının altında hepimiz sebepleniyoruz. Rızkımız var, sağlığımız, sıhhatimiz yerinde. Allah olmayanları da versin. Daha fazlasını versin.
Amin inşallah.
Gözü olanın da gözü çıksın.
Amin inşallah.
Allah herkesi nazarlardan saklasın.
Amin.
İnşallah Musa'ya da bu sene bitmeden güzel bir kamera alacağım. Söz verdim. <laughs> Ama o da bana söz verdi.
Daha güzel içerikler için.
Daha çok çalışacağına dair birçok şeyi onlara anlatıyorum. Salih'e de gözlerinden öpüyorum. Bütün askerlerimize selam olsun, polislerimize.
Askerde.
Tanıyorlarmış orada da.
Ha?
Lale'yi tanımışlar.
Tanırlar mı? Herkesi seviyoruz.
Tanırlar.
İyi bir pazarlar diliyoruz. Az çok izlenmiş çok önemli değil. Gönlümüz, yüreğimiz sizlerle. Bizi az ve çok izleyin.
Keyifli izlensin yeter.
Aynen. Seni seviyorum Tombul'um. Çok kötü bilgiler verdim.
Ben de sizi başlayayım.
<laughs> Ben de sana çok kötü bilgiler verdim. O yüzden artık Musa abinin kamerası kurtarır bizi.
Evet abi.
Hadi biz gidiyoruz. <laughs>